İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları RUHR A bölgemizin Neuenrade Cemiyetimizin temelden yapacağı Mevlana Külliyesi ve Eğitim Merkezi için 6 Mart 2021 Cumartesi günü Mevlana TV'de sizlerleyiz. Dolu dolu bir program sizleri bekliyor. Ben Ahmet Basri.
Ben Mahmut Basri. Bizler de oradayız. 6 Mart günü, Cumartesi günü Mevlana TV'de buluşmak üzere.